Kevşirleri verdik kendisine. Makineye döküyor. Şimdi çıkan salçanın koyuluğunu ve güzelliğini göreceksiniz. Siz siz olun, salçanızın posasını kesinlikle çöpe atmayın. Bu şekilde ikinci kez çektirin ve koyu kıvamlı böyle güzel bir salçayı kesinlikle ziyan etmeyin. Bu arada salçayı çeken abiye de minnettarız. Söz verdiği gibi ikinci kez geldi ve ücret talep etmeden salçamızın posasını çekti sağ olsun. Posadan çıkan salçaya bakar mısınız? Bakın oldukça koyu kıvamlı bir salça ve gerçekten o posanın neredeyse %90'ı size salça olarak geri dönüyor. Böyle hazneden boşaltıyoruz şimdi. Götürüp kurutmakta olduğumuz salçanın üzerine ilave ediyoruz. Onun içine karıştırıyoruz ki şöyle o da diğerleriyle birlikte renk alsın, kızarsın. Diğer salçayı da koyulaştırsın. Bakın ablamın salçasına da benim salçama